Ay Tahsin.
Bana bak İfo, mahkeme bitinceye kadar bu Aslı'nın oraya buraya gitmesini istemiyorum. O Osman Osman da buraya girip çıkmayacak.
Ama ayıp Tahsin çocuğa.
Değil efendim. Bu Koç Aslan'ın ailesi bizden daha mutasip. Kim bilir ne, ne düşünüyorlardır. Ya kızın kocası alt katta oturuyor. E Osman buraya gelip gidiyor. Ko- kocası ona fırça atıyor. Ne seviyesizlik.
Ay öyle diyorsun da şekerim. Şahika her gün burada Sacit'le beraber.
Şahika bekar efendim. Sonra iyi kötü aralarında bir yüzük taktılar. G- görmeyeceğim Aslı'nın bu arada girip çıktığını bir yere.
Alo? Ah, evet, e, bir dakika yavrum, bir mutfağa bakayım eksiklerimiz neymiş.
Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelen olmaz.
Ay sus!
Ne oluyor ya?
Ay sus! Alo! Osman Bey? <laughs> Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. <laughs> Yok yok yok, mutfakta bir ihtiyacımız yok. Sesinizi bir başkasına benzettim de ondan öyle söyledim. Ya. Ah ah. Sormayın, sormayın. Biz de çok üzüldük Cem'in yaptıklarına. Ama neyse, bir hafta kaldı mahkemeye. Prenses kızım kurtuluyor bu esaretten nihayet.
İnşallah.
Bu akşam vallahi e, malum haliniz e, bizim babamız biraz sıkı. Ama siz akşam gelin, Makbule ile ben idare ederiz. E, belli etmeden Aslı'yı çıkartırız.
Evet Allah yenge.
<laughs> Evet ama geldiğinizde bizim kapıyı değil Makbulelerin kapısını çalın ki o şekilde halledelim işi. On yumurta, ee, iki paket makarna, bir yoğurt. Ha, e, Makbule ablaların yerine getir yavrum. Ha, bu akşam. Tamam, hadi görüşürüz. İyi günler.
Aman da kızlar ne zor imiş burçak yolması, burçak tarla. Aslı ne yapıyorsun burada? Gelip bizimle takılsana ya. <laughs>
Ha, ha gerçekten. Hem İffet ablaları da rahatsız etmemiş oluruz. <laughs> Hadi hadi. Hadi.
Ya Aslı, bak arkadaşların da seni çağırıyor. Ee, Sacitler de orada olacakmış. E, hatta sen Makbule'de e, otur bu akşam.
Aa olur.
Yalnız Aslı, şimdiden söyleyeyim ha. Biz geç saatlere kadar sohbet ederek, fal açarak, dedikodu yaparak oturmayı düşünüyoruz.
Yani diyeceğimiz o ki erken yatacaksan hiç gelme. Buraya gece birden önce hiç dönemezsin ha.
Ya siz niye yana yakıla Aslı'nın paçasına yapışıyorsunuz da beni çağırmıyorsunuz?
<laughs> Aşk olsun Burhan Bey, siz de gelin buyurun. <clears throat> Buyurun.
Ya siz ne çeviriyorsunuz sizin evde Makbule? Beni niye dışlıyorsunuz? Benim hakkımda dedikodu mu yapılacak yoksa?
<laughs> Neyse Burhan'ım sen de gel ya.
Ama yani biz Aslı'yla mahkemede nasıl ifade vereceğim konusunda prova yapacaktık. Ay Allah, Aslı'ya yorum gitmesen bu performansıma çok özeniyorum. Lütfen biraz teksti çalışalım. Ya ne kaş göz yapıyor, ne anlatıyorsunuz anlamadım ya.
Ya ne dönüyor burada yahu?
Ayol ne dönecek Tahsin'cim? <laughs> Kızlar dedikoduya çağırıyorlar Aslı'yı. Ee, Burhan'ı çağırmıyorlar, o da bozuluyor ilahi. <laughs>
Ay, ya hadi Aslı ya, hadi hadi.
Hadi Aslı.
Hadi. <laughs> Uyuşun başkanı hadi.
Hadi.
<laughs> O kadar ısrar ediyorlar ki artık gideyim ben de ne yapayım.
Bari.
Beni ıskart ettiler. Oh olsun, o Makbule'ye de mozalağa vermedim ya, oh olsun. Hıst!
Osman abi bir emanetin var.
Ne diyorsun Şayka ya?
Neredesiniz kızlar ya? Vallahi sinemaya geç kalacağız. On dakikamız var. Nasılsın Aslı'cığım?
Ee, iyiyim Osman, sen nasılsın?
Ne olsun, sayende lise yıllarına geri döndük.
Ya öyle oldu biraz değil mi, öyle oldu.
Geç kalmayın Atay'ı uyanmasın.
İyi geceler. Ayıp şeyler yapmayın.
Ee, o zaman gidelim de film başlamadan yetişelim.
Tabii.
Hadi.
Sevda pek yakında, sinemalarda sevda.
Çok teşekkür ederim Osman. Çok güzel filmdi.
Rica ederim. Ama yarın akşam pizza yeme sözümüz var değil mi?
Ne yaptın ya?
Aa, zile bastım. Saat on iki. Uyumuşlar mıdır?
Ya o önemli değil de babam da... Of!
Ne var canım? Girer bir merhaba derim. Böyle gizli saklı olur mu?
Niye kapıyı çalıyorsunuz?
Ya Osman alışkanlıkla elini...
Vakit.
Ne var, ne oluyor Efo? Kim çaldı kapıyı?
Aslı, ee, gazete ekmek torbasını kapıya koyarken yanlışlıkla eli çarptı zile.
Ne- neden paltolu peki?
E, ben söyledim.
Neyi?
E, dışarı çıkarken üstüne bir şey al dedim çünkü bu aydınlatmanın o, bu aralıklardaki şeylerini açıyorlar, böyle ceryan oluyor, üşütmesin diye. Ben söyledim.
Ya, canım iki dakikada insan üşür mü?
Aa bu zaten hasta ayol, hasta bak, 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 bak öksürüyor ayol, öksürüyor. Tabii bu havadan nem kapıyor böyle. E, onu kaptığı zaman neme hop hasta. Ya onun için Allah korusun yani mahkemeye falan çıkamaz diye ödüm koptu. Onun için cam açılsa üstüne ben böyle ceket koyuyorum hemen.
İyi öyle olsun bakalım.
Hı.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Pes. Tek ayak üstünde dokuz yalan. Bravo üstad.
E senin için çalışıyorum ben. Ne dedi Osman?
Aa, evlenme teklif etti.
Ne dedi?
Ya anne ne diyecek Allah aşkına? Havadan sudan konuştuk, filmi seyrettik, geldik. Biz arkadaşız, birbirimizi tanımaya çalışıyoruz.
Ben senin yerinde olacaktım ki. Beceriksiz.
Ben Makbule ablalardayım, geç gelirim.
Nereye Tahsin? Ay ne yapıyorsun Tahsin? Aa, Aslı. Bana söz vermiştin mahkeme olmadan sokağa çıkmayacağım.
İyi akşamlar Osman Bey.
İyi akşamlar efendim. Kusura bakmayın size karşı çok mahcubum ama bayanlar babamızı üzmeyelim, ona söylemeyelim deyince ben de o yüzden...
Aslı gir içeri kızım. Bak böyle sen de gir içeri, sen de. Osman Bey, bu boşanma işi sonuçlanıncaya kadar Aslı arkadaşları da çıkmayacak. Bahattin Bey'e selamlar.
Aman yarabbi, ömrümde böyle utandığımı çok az hatırlıyorum. Neler dönüyormuş bu evde benim haberim yok.
Ya sorma Tahsin'cim.
Sus, sus, sus İfo. Bunların elebaşı sensin. Bilmiyor muyum bunu ben?
Aa, aşk olsun ayol.
Ben de emir kuluyum dayı. Benim bu mevzu bahisteki tek günahım kapıyı açıp kapatmak.
Kes sesini.
Baş...
Bak böyle sende de maşallah ne dil varmış yani. Aslı.
Efendim babacığım. Şimdi babacığım ben de bayılmıyorum o kadar. Kendisi sadece benim arkadaşım olup...
Ya ne kadar ağzı kalabalık insanlarsınız ya. Öf, öf. Mahkeme yarın. Birkaç gün sabredemediniz mi? Bizim sözlerimizin bu kadar mı değeri var?
Estağfurullah babacığım.
E kes. Ben ne dedim? Mahkeme olmadan, boşanma olmadan kapının dışına burnunu çıkarmayacaksın. O kadar.
Tamam, mahkeme yarın zaten.
E boşanırsanız ne hala? Boşanmazsanız gene kırarsın dizini, oturursun evinde. Yani bizim düzenimiz böyle. Madem çok meraklıydın gezip tozmaya, kocanla otursaydın.
Ay Tahsin.
Yok babacığım, yarın halloluyor bu iş. Zaten Cem de boşanmak istiyor. Ee, Kubilay ile Burhan Bey de şahit olacaklar. Her şey ayarlandı yani.
Ay kimse merak etmesin. Aslı'yım, senin için ben elimden geleni yapacağım. Nasıl sen benim için elinden geleni yapıyorsun, ben de senin için elimden geleni yapacağım. Her şey karşılıklı.
Sağ ol Burhan abi. Sağ ol.
Dayı, tuvalete gidebilir miyim?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den.